Ver coşku şimdi başladı.
Bu çantaya İstanbul'dan misafir geldik. Ali, ben, bir de Mustafa oğlum. Ama Fatih abi diyor ki bu öküzü Ali ile Mustafa yiyecek. Yemezse onlara masraf çok büyük olacak İstanbul'a geldiği zaman. Bir şey yapalım öküz. Bu öküzü koyduk çantaya. Öküz şu anda çantada duruyor hazır vaziyette. Bu öküzü koyan da abimiz. Fatih abimiz. Böyle gel, Fatih abi böyle gel. Gel gel gel.
Bir şey yapmayın değil mi?
<laughs> İpi bırakma.
Fatih abimiz öküz koymuş. Öküzü zar zor yakaladım ben topu iple yaptı topla. Öküzün arka bacağına yakaladım. Öküz de benim üstüme atladı, benim üstüme de beni devirdi.
Burada kaçmazsa ben yakaladım.
Evet. Sevgiler saygılar kolay gelsin. Evet, sevgiler. Hadi.
Bunda bir boktan haber yok. Bunda bir boktan haber yok. Burada.
Açık olsun diye başında.
Ayakta binmen lazım bisiklete. Ayakta bin.
Ayakta öyle. Tekerler yukarı kaldır. Ha, ha bak.
Bu bacanağın senin... Bacanak ne oluyor? Enişte mi kayınço mu? Küçükken de bisiklete biniyor muydun enişte?
Nerede çok önemli ya.
Sen bir bisiklet süremiyorsun ya.
Ha, aynı.